17. yüzyıl Fransa'sında Kral XIV Louis'nin saltanatı sırasında tarihin en gizemli hikayelerinden biri yazılıyordu. Bastille hapishanesinin derinliklerinde demir bir maskeyle yüzü tamamen kapatılmış bir mahkum vardı. Kimliği gizli tutulan bu adam yıllarca tecrit altında yaşamaya mahkum edilmişti. En yaygın inanışa göre bu esrarengiz mahkum Kral Batnç değil, Louis'nin gizli tutulan ikiz kardeşiydi. Taht için bir tehdit oluşturduğundan varlığı bile inkar ediliyordu. Tarihçiler yüzyıllardır bu gizemli figürün gerçek kimliğini araştırıyor. Kimi bir soylu, kimi bir casus olduğunu iddia ediyor. Ama gerçek hala bir sır olarak kalıyor. Bu demir maske ve arkasındaki sır edebiyattan sinemaya kadar birçok sanat dalına ilham kaynağı oldu ve olmaya devam ediyor. Belki de bu gizemin hiç çözülmemesi hikayeyi bu kadar etkileyici kılan şey. Demir Maskeli Adam tarihin en büyük sırlarından biri olarak kalmaya devam ediyor.